Arkadaşlar merhaba. Gümüşhane Üniversitesi Sözleşmeli Personel Alım İlanı var. İlan numarası bakın şurada DP B 842 143 3 temizlik hizmetleri için destek personeli alınacak. Şartları orta öğretim, lise ve denge okulu mezunu olmak, temizlik görevinin devamlı yapması engel olabilecek hastalık veya benzeri engelleri bulunmamak, İhtiyaç halinde vardiyalı çalışma düzenine uyum göstermek, erkek adaylar için askerliğini yapmış olmak veya muaf olmak, 2020 yılı KPSS P94 puanının en az 70 olması, son başvuru tarihi itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmak. Personel alımı için 17 Şubat 2022 yani dün, bugün ayın 18'i resmi gazetede yayınlandı. Biliyorsunuz bunun 15 gün süresi var. 15 gün içerisinde müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Sözleşmeli personel çalıştırılmasına ilişkin esaslı uyarınca sözleşmeli personelin başka bir kuruma naklen tayini mümkün değildir. Gümüşhane Üniversitesi'nin Gümüşhane ili dışında teşkilatı bulunmadığından kazanan adaylar merkez kampüs ve kampüsünde veya görevlendirilecekleri bağlı birimlerin olduğu ilçede ikamet edebileceklerdir diyor. Düşünen arkadaşlarım için linki videonun altına atıyorum. Detayları oradan yapabilirsiniz. Başvuru şekli adaylar ilanın resmi gazetede yayımlandığı günden itibaren yani 17 Şubat'ta yayımlandı. 15 gün içinde Gümüşhane Üniversitesi resmi internet sayfası www.gümüşhane.edu.tr'den temin edecek başvuru formu, başvuru dilekçesi ve istenilen diğer belgelerle üniversitemiz Personel Daire Başkanlığı'na şahsen veya posta yoluyla göndermeleri gerekmektedir müracaatlarını. Süresi içerisinde yapılmayan başvurulardan, eksik belgeli dosyalardan, postada meydana gelen gecikmelerden Gümüşhane Üniversitesi sorumlu değildir diyor. İstenen belgeler başvuru formu bakın www.gümüşhane.edu.tr adresinden bunların hepsi temin edilecek. Başvuru dilekçesi yine bu internet adresinden. Kimlik kartı veya nüfus cüzdanı, diploma veya mezuniyet belgesi, E-Devlet'ten kare kodlu olarak bunların çıktısını alabilirsiniz. 2020 yılı KPSS sınav sonuç belgesi, E-Devlet'ten alınan kare kodlu SGK hizmet dökümü, erkek adaylar için askerlik durum belgesi, bunu da E-Devlet'ten alabilirsiniz. Bir adet vesikalık fotoğraf. Yine detayları linke atacağım. Oradan inceleyebilirsiniz. Düşünen tüm arkadaşlarıma şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sayfamı beğendiyseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve bir nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Emeğe saygı duyuyorum. Sevgiyle kalın.